Arkadaşlar herkese selam. Bugün Göztepe Alanyaspor maçının ardından tabii keyfimiz yerine geldi. Lider Alanyaspor'un puan farkını açamaması Beşiktaş camiası için önemliydi. Önümüzde şimdi bir Alanyaspor maçı var. Biliyorsunuz Salih Uçan da yediği sarı kartın ardından Çağdaş Atan da profesyonel disiplin kuruluna sevk edildiği için çok büyük bir ihtimal 2 veya 5 maç ceza alacak. Beşiktaş maçında kulübede olmayacak. Tabii bunları bizim için ben avantaj olarak görüyorum. Bugün bir fotoğraf aslında dikkatimi çekti. Beşiktaş'taki arkadaşlık, Beşiktaş'taki dostluk inanılmaz üst seviyede. Takımda inanılmaz bir arkadaşlık var. Bugün Abubakar, Rosier ve N'Koudou'nun bir fotoğrafı vardı. Benim çok hoşuma gitti. Sosyal medya hesabından da paylaştım. Beşiktaş'ta çok ciddi şekilde inanılmaz bir arkadaşlık var. Biz bunu eski yönetimin yani Taliscalı dönemde görmüştük ve bu arkadaşlığı Taliscalı dönemde Cenk Tosun, Olcay, Oğuzhan dönemlerinde görmüştük bu arkadaşlığı ve bu da sahaya yansımaya başlamıştı. Şimdi bu yılda bunu görüyoruz. Beşiktaş'taki arkadaşlığı, dostluğu görüyoruz. Bu fotoğraf çok hoşuma gitti. En azından bununla ilgili düşüncelerimi sizlere aktarmak istedim. İnşallah sezon sonunda şampiyon biz olacağız. Ben buna çok inanıyorum. Gelelim günün en önemli haberi. Beşiktaş Kulübü genç file bekçisi Ersin Destanoğlu'yla 2 yıllık daha sözleşmesini uzattı. Normal şartlarda 2023 yılına kadar Ersin Destanoğlu'nun Beşiktaş'ta sözleşmesi devam ediyordu. Siyah beyazlı yönetim Gaziantep maçından önce Ersin Destanoğlu'yla masaya oturdu. Tabii burada 2 yıllık bir sözleşme imzalandı Ersin'le. 2023 artı 2 yıl oldu ve Ersin 2025 yılına kadar Beşiktaş Kulübü'nün kalesini koruyacak. Tabii burada aldığı maaş da önemli. Biliyorsunuz altyapıdan yetişen bir oyuncu ve çok makul fiyatlara futbol oynuyordu. Yapılan bu son anlaşmanın ardından Ersin'in yaklaşık 800-900 bin TL yıllık bir maaş alacağını öğrendim Beşiktaş Kulübü'nden. Hayırlısı olsun Beşiktaş için, Ersin için hayırlısı olsun. Umarım Ersin de kariyerinde Beşiktaş'la beraber iyi bir çıkış tekrar yakalar. Biliyorsunuz performansı düştü ve yerine Utku almıştı. Umarım bugünkü yani geçtiğimiz haftalarda imzaladığı sözleşmenin ardından umarım üst seviye bir Ersin izleriz. Tek dileğimiz bu. Geçtiğimiz günlerde söylemiştik ki Josef de Souza sakatlığını atlattı. Düz koşular yapıyordu fizyoterapistle beraber. Bugünkü antrenmanlarda takımla beraber takıma katıldı. Bugünkü antrenmanlarda tekrar takıma katıldı. Bu da bizim için sevindirici bir haber. Çok büyük bir ihtimalle hoca şans verirse, Sergen Hoca şans verirse Alanyaspor maçında Josef de Souza kadroda olacak. Gökhan Töre ve Adem yine salonda çalıştılar. Benim kendi görüşüm şu yönde. Gökhan ve Adem çok büyük bir ihtimalle Alanyaspor maç kadrosuna dahil edilmeyecek diye düşünüyorum. Çünkü uzun zamandan beri takımda çalışmıyorlardı.